Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle halka arz furyası nedir? Halka arz furyası bitti mi? Devam edecek mi? Burada yine para kazanacak mıyız? Bunları konuşacağım. Ardından da istatistiklerle bunları gösterip söylediğim, savunduğum tezi kanıtlamaya çalışacağım. Yorumlarda dilediğiniz gibi yazabilirsiniz. Mutlaka argümanlarınızla sunarsanız, yani benim görüşüm budur ve bunlardan dolayı deyip. Ama halka arz çok saçma bir şey derseniz, yıllardır kullanılan bir finansman kaynağı modelinin saçma olduğunu bir kişinin savunması tabii mantıklı olmuyor. Ama bunu gerekli argümanlarla açıklarsanız ben farklı görüşlere, eleştirilere, birlikte yorumlarda tartışmamıza her zaman çok açığım. Çok da seviniyorum. Çünkü yeni fikirler edinmiş oluyorum. Benim göremediğimi siz, sizin göremediğinizi ben görmüş oluyorum. Şimdi Galata Wind, Turex yüzünden halka arzlar çok saçmadır. Bundan sonra kimse halka arza katılmaz. Halka arz nedir diye bir yargı oluşmaya başladı. Bunun oluşmasının en temel sebebi şu. Sağdan soldan duyup ya halka arz diye bir yöntem var. Geliyorsun sonsuz para kazanıyorsun. Nasıl ya diyor. Sonsuz para. 100 liralık 500 liralık veriyor. 2'ye katlıyorsun. 500 liran 1000 lira oluyor. Hem de bir haftada. Alıyorsun gidiyorsun sonra. Şimdi genel olarak halka arza bu şekilde bakılırsa sonsuz bir para hiçbir yerde yoktur. Bunu bilmek zorundayız. Bu halka arz olsun veya başka bir şey olsun. Sonsuz ve devamlı sürekli hiç kesilmeden istikrarlı şekilde artacak bir para kazanma kaynağı maalesef bulunmuyor. Sekteye uğramadan. İşte sağdan soldan duyarak gelip birinci, ikinci, üçüncü işlemlerinde özellikle bu şekilde hallere düşenlerde halka arz çok saçma bir şeydir, ben bir daha katılmayacağım diyor. Tamamen saygım var. Halka arza katılıp katılmamızın bana bir faydası, karı veya zararı yok. Sizin görüşünüz ama ben burada istatistiksel olarak bir şeyler açıklamak istiyorum. Görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz ama halka arza bu şekilde bakmanızın mantıklı olmadığını düşünüyorum. Halka arza bu şekilde bakmayıp da söylediklerimin doğru olduğunu savunanlar için de şimdiden teşekkür ederim. Herkes görüşlerini yazabilir. Şimdi 2020 senesinde halka arz olan 8 tane şirketi inceleyeceğiz. Şöyle bir algı oluşuyor. Bugüne kadar atıyorum ki bir senede 30 şirket halka arz olmuş. Bunların 25'i %50 %60'dan fazla kazandırmış. Kalan 5 tanesi kötü olduğu zaman deniliyor ki halka arz bitti, bu bir furyadır, artık saçmalık, bizi dolandırıyorlar. Halka arz bir furya değil, senelerdir finansman kaynağı sağlayan bir modeldir. Ve tabii katılıp katılmamak sizin elinizde. Bu bir zorunluluk değil. Şimdi ARD bilişim. Burada arz büyüklüğü, talebi, dönemi, halka arz fiyatı falan yazıyor. 5.30 TL'den halka arz olmuş. Halka arz 5.30 TL'den alıyorsunuz. Sattığınız kısım eğer acele etmezseniz 18 TL. Yani 3'ten fazla katlamışsınız. Tavan tavan gittiği kısım bile 10 TL, 2'ye katlamışsınız. İşte burada önemli olan şey küçük yatırımcı olarak mantığımızı koruyup bir olmak. Burada kötü senaryolara karşı kendimizi ayarlamak, bu işin işte en önemlisi eğitimini almak. Size bir halka arz videosu çektim. Epeyce de izlendi. Halka arz videosunu izleyin. Oradaki mantıkları çözerseniz stres olmazsınız, gerilmezsiniz, panik satışları yapmazsınız. Bu bir. İkincisi, Bir hisse satın alıyoruz mesela 5 TL'den. İlk gün %10 yapıyor. Ya nasıl %50 yapmadı, nasıl %80 yapmadı, böyle halka arz mı olur deyip satıyoruz. Bugüne kadar herkes kendisine sorsun. Kaç tane hisse aldığı gün %10 yaptı? Mesela o kadar saatlerce detaylı analiz yapıp bir şirket alıyoruz. Aylarca bekleyip %30, %40'a satıyoruz. Bu aldığımız şirket ilk gün %10 oluyor. Bunu beğenmiyoruz. Bu da bir soru işareti olarak kalsın. ARD bilişimi gördük. Gelelim. Bayrak EBT taban halka arz büyüklüğünü, o işlemlerini görebilirsiniz. 3 TL 28 kuruştan çıkmış. Bayrak Taban Sanayi. Haziran'da halka arz olmuş. Kaç TL'dendi? 3 lira 28 kuruştan halka arz olmuş. Halka arzı 5 lirayı geçmiş. Eğer elinizden çıkartmazsanız da 9 lira, 3 katına kadar devam ediyor. Arada bir düşüşü eğer işte burada panik satışlarıyla devam etmezseniz. Diğer örneğimiz Fade. Açılı halka arz fiyatı 2 lira 40 kuruş Fade'nin. Fade Gıda'ya geliyoruz. 2 lira 40 kuruştan açılıyor. Tavan bozmadan 2 katından fazla, hatta 3 katına kadar çıkıyor. Bakın. Dinamik ısıya geliyoruz. Dinamik ısının halka arz fiyatı 3 lira 52 kuruş. 3 lira 52 kuruştan geliyor. Tavan bozmadan 7,5 lirayı görüyor. Esenboğa'ya bakıyoruz. Esenboğa Elektriğin açılış halka arz fiyatı 8,5 TL. 8,5 TL'den tavan bozmadan 18 liralara geliyor. Eğer satmazsanız elinizden 20 liralara kadar geliyor. 2,5'a katlamış olduğunu görebiliyoruz. Kontrolmatik'e gelelim. Kontrolmatik 6 lira 90 kuruştan halka arz oluyor. Kontrolmatik Teknoloji 6 lira 90 kuruştan halka arz oluyor. Eğer hiç satmazsanız 16 lirayı görebilirsiniz. Tavan bozduğu yerde 13 liralar seviyesini görüyor. İki katından yine daha fazla oluyor. Kervan Gıda'ya geliyoruz. Kervan Gıda da çok büyük bir heyecanla halka arz edilmişti, hatırlıyorum. 9 TL halka arz fiyatı var. Tavan bozmadan 16 lirayı görüyor. Eğer satmazsanız 17,5 lirayı kadar görüyor. Arzum ev aletlerine geliyoruz. Arzum ev aletleri halka arz fiyatı 17 TL. Tavan bozmadan 27 TL, 30 TL'ye kadar çıkıyor. Yine gördüğünüz gibi neredeyse ikiye katladığını görüyoruz. 2020 yılında olan Dünya.com'un bize sunduğu 10 tane şirketi analiz ettik ve bu 10 şirketin 10'unun da 2020 yılı içerisinde hep tavan yaptığını ve en azından ikiye katladığını, kazandırdığını gördük. 2021 yılı için de tamamlanınca bu videoyu tekrar çekeceğim. Bakalım hangi tez daha güçlü diye. 2021 yılı bittiği gün 2 Ocak'ta sizlere bu videoyu çekeceğim tekrar. 2021 yılında tüm halka arz olan şirketlerin bakalım kaçı tavan yapmış, kaçı tavan bozmuş, kaçı ne kadar kazandırmış. Buradaki birinci argümanımız halka arzlar kötüdür, halka arzlar bir furyadır, bir etkinliktir değil. Halka arzlar furya değil, finansman kaynağı modelidir. 2. Halka arzlar Biz mantığını bilip iyi şirketi inceler ve güvenirsek, panik satışları ve stresten uzak durup bilinçli yatırımcı, eğitimli yatırımcı olursak bizim mutlaka lehimize çevirebileceğimiz bir konudur. 3. Bugüne kadar hangi hisseyi aldık da aynı gün %10, 2 gün içerisinde %20 kazandık? %20'yi, %10'u, %30'u neden beğenmiyoruz? Bunlar gayet iyi oranlar değil mi? Dördüncüsü, herhangi bir konuda 1, 2, 3 fire verdiği zaman bu genel bütün istatistiklerin olayını değiştirmez. Yani bir meslek grubundan bir öğretmen kötü bir davranış yaparsa bütün öğretmenler kötü olmaz. İki tane halka arz kötü tepki verdi diye kötü şirket demiyorum. Sonuçta karı kötü olduğu için, yani %10'dan %20'den döndüğü için. İki şirket %20'den döndüğü için bütün halka arzlar kötüdür ve %20'den dönecektir demek mantıksız bir argüman oluyor. Burada istatistik biliminden yararlandık. 2020 yılındaki 8 şirketin hepsinin en azından kendini ikiye katladığını görüyoruz. 2021 yılında da bunun aynısını yapacağım. Dediğim buradaki hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Alım, satım, tutma kararı tamamen size aittir. Fakat halka arzların bir furya olduğu söyleniyor. Halka arzlar bir furya değil, finansman modelidir. Halka arzların kötü olduğu söyleniyor. Genel olarak küçük yatırımcıyı sevdiğim ve onlara hizmet ettiğim için bu kanalda halka arzlardan gerçekten para kazanmaya devam ediyor. Büyük yatırımcı arada tokatlıyor ki böyle elenecekler. Çürük elmaları hemen eleyelim, az kişi kalsın, daha fazla kazanalım istiyorlar. Eşit dağıtıma herkes katılmasın, oransala herkes girmesin ki ben besini avuduyla götüreyim istiyorlar. Bu noktada sizi bilinçlendirmek adına istatistik biliminden 8 şirketin gördüğümüz gibi hepsi 2020 yılındakilerin 2'ye en azından katlamış. Yapmamız gereken şey halka arzların mantığını iyi kavramak. Bunun için sizlere bir video çektim. Bunu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Halka arz edilecek ve bizim ortak olacağımız şirketin mutlaka bilançolarını, izahnamelerini, yayınladığı raporları çok iyi okuyup kime, neden ortak olduğumuzu iyi bilmemiz gerekiyor. %10, %20, %50, %30 karlara sevinmemiz, tatmin olmamız ve doymamız gerekiyor. Her zaman 2'ye katlayamaz. Evet, 2'ye, 2,5'a, 3'e katlayan şirkette gördük ama her zaman olamaz. Ne kadarı geliyorsa bununla biraz doymamız lazım. Tatmin olmamız gerekiyor bu noktada. Bilinçli ve eğitimli olmamız şart ki ezilmeyelim. Büyük yatırımcının büyük parası olanların altında. Bu videoda özet olarak halka arzların bir furya olmadığından bahsetmek istedim. Küçük karlarında bizi tatmin etmek istediğinden bahsettim. Aynı zamanda istatistik biliminden gördüğümüz üzere 2022'deki 8 halka arzında en azından fiyatını 2'den fazlaya katladığını gördük. Yani halka arzlar özet olarak bir furya değildir ve en önemli noktayı tekrar vurguluyorum. 2 tane veya 3 tane veya 1 tane şirket kötü bir hareket yaptı veya %30'dan az kazandırdı diye bundan sonraki bütün halka arzlar kötü olacak ve bütün halka arzlar az kazandıracak demek bilime göre yanlıştır. Aksini düşünenleri yorumlarda argümanlarıyla bekliyorum. Videoyu izleyip kanalımıza abone olup bir beğeni atarsanız sizin için videolar çekmeye, içerik üretmeye devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkürler.